Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere Bursa İnegöl'den sesleniyoruz. Özellikle bir lezzet noktasında olduğumuzun da altını çizelim diyoruz efendim. Bursa deyince, İnegöl deyince aklınıza ne geliyor? Tabii Balkanlardan gelen bir kültür, köfte kültürü geliyor efendim ve İnegöl köftesi gerçekten tatmaya değer diyoruz ama nerede mi? Tam da yerinde Alihan Bey'in konuğuyuz efendim. Bu lezzet noktasında mutfakta neler pişiyor? Buyurun kendisinden dinleyelim. Alihan Alkan, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz de çok teşekkür ederiz bizleri tercih ettiğiniz için.
Bir lezzet noktasıysa eğer şayet lezzet nerede biz oradayız diyoruz öncelikle. Sektörle ilgili, yani yemeklerle ilgili, lezzet noktasıyla ilgili bilgiler alacağız ama önce sizleri tanıyalım. Alihan Alkan kimdir? Bu sektöre, bu macera ne zaman başladı, nasıl başladı biraz sizden dinleyelim. Mutfaktan gelen bir ismin konuğuyuz aynı zamanda. Buradan izleyicilerimize de küçük bir brief verelim.
Teşekkür ederiz. Öncelikle adım Alihan, soyadım Alkan. Bursa İnegöl doğumluyum. Yani İnegöl köftesini yerinde yemektesiniz şu anda. Burada sadece bir İnegöl köfte değil, dünya mutfağından yemekler, restoran yemekleri, alakart.
Lezzetlerin hepsine zaten tekrar geleceğiz ama ben öncelikle bu maceraya ne zaman başladınız, nerede başladınız, nasıl atıldınız gıda sektörüne onu dinlemek istiyorum sizlerden.
Nasıl atıldık? Hani derler ya filmlerde çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum diye. Gerçekten öyle. Çocukluğumdan beri, aynen gerçekten çocukluğumdan beri bu işle uğraşıyorum.
Aynı zamanda burada bir başarı hikayesi de var. Çünkü gerçekten işin mutfağından, bulaşıkçılıktan başlıyoruz ama şu an gerçekten köftenin yenileceği adres dedikleri zaman da Alihan Usta diye zaten gösteriyorlar.
Evet. Burada biz müşterilerimize sadece İnegöl köfte değil, alakart, dünya mutfağı, efendime söyleyeyim, dünya kahveleri, kahvaltı çeşitleri, her çeşit bulunmakta.
Aklınıza gelebilecek gerçekten çok güzel lezzetler var burada ama biraz da faaliyetlerinize değinelim. Sadece restoran olarak burada gerçekten çok fazla kişi ağırlayabiliyoruz. Tabii pandemi sürecinden dolayı şu an çok fazla kimseyi ağırlayamıyoruz ama şunu sormak istiyorum sizlere. Burada mutfakta hangi lezzetler çıkıyor? Dünya mutfağı deyince tabii ki aklımıza neler gelmeli? Burada neler var? Örnek veriyorum.
Burada neler var? İtalyan makarnalarından tutalım, efendime söyleyeyim, hamburger, sucuk ızgara, antrikot, efendime söyleyeyim, dana rosto, kapama köftelerimiz, sucuk, hepsi bulunmakta.
Aynı zamanda tabii ki hani fast food ya da diğer alakart yemeklerden ziyade aynı zamanda burada kültürümüzün parçası olan sulu yemek. Günde kaç çeşit çıkarıyorsunuz?
15 çeşit sulu yemek çeşidimiz bulunmakta. Bulgur pilavı, pirinç pilavı, makarnası, efendime söyleyeyim iki çeşit çorbası, soğuk mezesi, salata çeşitleri, Kuru fasulyesi güveçte ve bizim yemeklerimiz ayrıca güveçte oluyor hepsi. Fırına en son fırınlanıp öğle öğlen tezgaha çıkıyor. Taze taze.
Hepsinin ayrı sunumları var. Hepsi ayrı birbirinden kaliteli lezzetler aslında. Biraz da lezzete değinelim. Lezzet anlamında gerçekten bu tecrübe edinilmiş ve buraya aktarılmış. Gelenlerden, ziyaretçilerden nasıl yorumlar alıyorsunuz?
Nasıl yorumlar alıyoruz? Önce yemeğinizi yiyin, ondan sonra ödemenizi yapın. Beğenmezseniz paranızı iade. <laughs>
Gerçekten öyle bir durumda söz konusu olmuyordur. Çünkü bizler kamera öncesi, yani çekim öncesi gerçekten burada çok değerli lezzetlere ev sahipliği yaptık, damak sahipliği yaptık diyebiliriz. Bu anlamda şunu sormak istiyorum. Şu an halihazırda tabii pandemi dolayısıyla ağırlayamıyoruz ama kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
300-350 kişi kapasitemiz var, balkonumuz var, ayrıyetten 250 metrekare çocuk parkımız var. Toplu yemeklere de açığız. Dışarıda catering çalışmalarımız var.
Şu an yapıyor musunuz peki catering hizmetini?
Tabii ki fabrikalar çalıştığı için catering hizmetini yapıyoruz. Paket servisimiz burada mağazalarımıza devam etmekte. Ama
Yerel olarak gerçekten yöresel anlamda gerçekten çok güzel bir lezzet noktasındayız dedik zaten. Peki şunu sormak istiyorum. Özellikle biliyorsunuz ki içinden geçtiğimiz bir süreç var. Dünyaca içerisinden geçtiğimiz bir süreç var. Bu süreçte nedir efendim? Pandemi süreci. Bu pandemi sürecinde gerek personelleriniz için gerekse müşterileriniz için aldığınız önlemler nelerdir?
önlemlerimiz tabii ki maske, kolonya, dezenfektanlarımız ve sosyal mesafe kuralı. O kurallar içinde burada yemek yedirmiyoruz zaten restorantımızda. Paket servisine devam etmekteyiz.
Ama bu süreç bittikten sonra gerçekten akın ve izdihamlara da açığız diyoruz. Çünkü biz onları özledik, müşterilerimizi özledik. Onlar da bir yerde oturup iki laf edip gerçekten ağız tadıyla masa başında bir yemeği özledi diyoruz efendim. Peki geçmişten günümüze çok güzel bir yol kat etmişsiniz ama ileriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz var mı?
Hedeflere herkesin bir hedefimiz olmasa zaten bu yola çıkmayız. Hedeflerimiz büyük ama nasip.
O zaman izleyicilerimiz, damağının tadına önem veren herkes takipte kalsın diyoruz. Peki son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine aynı zamanda güzel yeşil Bursa'mıza, İnegöl'ümüze buradan neler söylemek isterseniz.
Tüm İnegöl ve Bursa'ya gitmekte olan misafirlerimizi burada ağırlamak isteriz. Çayları, kahveleri ikramdır. Mutlaka bekleriz. Yolu düşen herkesi bekleriz.
Bursa İnegöl'e gelmişken bir lezzet noktasına uğramadan, hatta İnegöl köftesi yemeden gidecek halimiz yoktu tabii ki. Bu anlamda da gerçekten İnegöl köftesi deyince akla gelen ilk isimlerden birini sizler için ziyaret ettik. Yol düşen herkesi buraya bekliyoruz diyoruz. Sadece köfte değil, diğer lezzetleri de ev sahipliği yaptığını artık sizler de biliyorsunuz diyoruz. Bursa'daki yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.